Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik, lezzetli, mükemmel bir kahvaltılık tarifi vereceğim. Haşlanmış yumurta ve kaşarı bir de bu şekilde deneyin derim. Şimdi malzemelerim. Malzemelerim dört adet yumurta. Yumurtayı kişi sayısına göre de ayarlayabilirsiniz. bir yemek kaşığı tereyağı ya da margarin, bir su bardağı kaşar peyniri, tuz, kırmızı toz biber, nane, karabiber, kekik, pul biber. Şimdi yapımına geçelim. Ocağıma tavamı aldım. Yağımı ilave ediyorum. Yağım eriyince içine baharatlarımı ekleyeceğim. Yağım eridi. İçerisine tuzumu ve baharatlarımı ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve yumurtalarımı ekleyeceğim. Yumurtalarımı şu şekilde ikiye böleceğim. Daha sonra tavamın içerisine koyacağım. Yumurtalarımın hepsini koyduktan sonra üzerlerine şöyle yağlı sosundan her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Her yerini buluyorum. Ocağımı kısıyorum. Üzerine kaşar peynirimi koyacağım. Kapağını kapatacağım. Kaşarlarım eriyene kadar ocağımda tutacağım. Kaşarlarım güzelce eridi. Üzerine isteğe bağlı olarak dereotu, maydanoz serpebilirsiniz. İstemiyorsanız serpmezsiniz. Ben dereotu serpeceğim.
Yumurtalarım servise hazır. Deneyen arkadaşlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Elvan'ın Lezzet Dünyası'nda farklı tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.